Projesi yoktur. Böyle bir şey.
<laughs> Bu, şu da güzel, Türk milleti söylemez, kendi kendine söylenir demiş.
Tabii söylene söylene yolda tekme ata ata gider böyle taşlara, kutulara filan. Ama o adam görünce abi nasılsın diye tekrar böyle.
Evi boşaltın, Almanya'dan oğlum gelecek diyor.
Klasiktir.
Niye?
Klasiktir eskiden beri hani evden çıkartmak için.
Evden çıkarmak için.
Gibi başlık çok orada. Hani bunları
Yılgın Türklerin cam kenarı sevdası demişim.
ha illaki illaki e, otobüste koltuk alınacaksa cam kenarı istenir. Cam kenarı olsun. Cam kenarı. Şimdi onun derinlemesinin <laughs> psiko ayrıntısına girdiği zaman şöyle bir şey. Anadolu her zaman medeniyetlerin eşiği, beşiği, eşiği falan ya. Hı hı. Ceryanlı bir yeri burası. Hani buradan Haçlı gelmiş, oradan Selahattin Eyyubi durdurmuş, buradan bilmem ne gelmiş, buradan bu durdurmuş falan. Bir ceryanlı coğrafyada yaşadığımız için artık koridorda oturmak istemiyoruz abi. Ha böyle cam kenarı olsun. Ya mümkünse artık şurayı bir yere yaslayalım. Yani yorulduk. Yani bir şey var, tarihi bir yorgunluk var üstümüzde.
Hmm. Bir yılgınlığın şeyi yani.
Evet. Şeydir bizim yani böyle klasik, mesela Türkler çıktığı kapıyı niye kapatmaz?
<laughs> Şu da, şu da güzel.
Çadır kültüründen gelmiş. Niye kapatsın?
Emekli olunca köyüme yerleşeceğim diyor.
Her Türk'ün şeyidir.
Gene her Türk söyler bunu, değil.
Ama yok, emekli olunca ikinci işi bulur. İkinci işte de bir akşam orada mesaide ölür.
Mason değilsen bir şey olaman.
Bu da.
Boşuna kürek çekme abi diyor.
Bu, bu, bu da böyle bir mantıktır. Yani her başarıyı kazanan adam mutlaka masondur gibi bir ön tıkayıcı bir şeydir. Yani sen abicim şarkılarını e, hangi güce yaslanarak söyledin, yaptın, ettin de geldin yani. Değil mi?
Şu da güzel. Adamın olacak. İyi bir yere büfe açacaksın abi. <laughs> Peki niye böyleyiz? Sebep ne? Yani bu tarafını da araştırdın mı?
Şimdi
Şimdi tamam, durumun durumu iyi teşhis etmişsin.
tabii tabii tabii.
Durumun tahlilleri nedir? Yani tahlil ettiğin zaman biz millet olarak neden böyleyiz? Mesela uzun süre yurt dışında kaldığım için söylüyorum. Arkadaşlara da söylüyorum zaman zaman. Hiçbir Alman, İngiliz, Fransız, ben şahit olmadım yani bugüne kadar. Bir mal satacağı zaman, bir ürün satacağı zaman işte anamın üzerine yemin edeyim, babamın üzerine yemin edeyim, kitabın üzerine yemin edeyim. Yani yemin etmek diye adamların bir hastalığı, bir alışkanlığı yok. Ama bizde en dindarından, en yavanına kadar herkes bir şekilde malını pazarlayabilmek, satabilmek için daha doğrusu yemine başvurur. Kur'an'a başvurur, oğluna başvurur, kızına başvurur. Yani normalinde ya sen yani bir eğer malın senin kaliteliyse ve sen buna yüzde yüz inanıyorsan bunu yeminle teyit etmene gerek yok.
Ama onu işte kurum kurumlaşamamış ya Uğur. Kurum olmadığı için oradan
Maalesef. Şimdi mesela bu bir hastalık bizde.
Hasan, e, bu malın garantisi benim var.
Yemin etmek bir hastalık. Hı?
Bu malın garantisi benim abi. Mesela bir şeyin e, ya helikopter alırsın bir tane adamdan. Bir mahallede helikopterciye gidersin. Adam ceketli meketli bir adamdır. Helikopter alıyorsun, garanti belgesini istiyorsun. Diyor ki bu malın garantisi benim abi.
Ya babacığım sattığım malzeme diyelim ki araba. elli yüz milyarlık bir şey satıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki bir mahallede bir dükkan. Sen yarın kapatsan gitsen nasıl olacak bu iş? Yok, bu malın garantisi benim.
Niye, niye? Nedir bunun sebebi? Biz niye böyleyiz?
Böyle ayaküstü pazarlamaya, ayaküstü avcı kültür.
Ama öyle bir medeniyetten de gelmiyoruz ki. E şimdi medeniyete baktığında, yani gerçekten bir İstanbul medeniyetine baktığında, bir İstanbul kişiliğine, bir İstanbul kültürüne baktığında, imparatorluk medeniyetine baktığında, yine mesela bizim lisanımızla, dilimizle, kültürümüzle, medeniyetimizle ilgili o kadar güzel şeyler söyleniyor. Tarih kitaplarında yazılıyor ki en azından bir Mussolini çıkarmamışız, bir Stalin çıkarmamışız. Yani yüzümüzün karası olacak çok fazla isimlerimiz yok bizim tarihimizde ve bizim medeniyetimiz bu şekilde isimlerin çıkmasına da e, zemin hazırlamamış, fırsat vermemiş daha doğrusu.
E, yani evet.
Şimdi yani bir imparatorluk medeniyetinden geliyoruz ve bu medeniyetin yani üç kıtaya hükmeden, beş kıtaya adalet götüren bir medeniyetin çocuklarıyız, evlatlarıyız. Normalinde şu anda Batı'da zaman zaman işte bizim gıptayla baktığımız o hal ve hareketler bizde olması gerekirken o hareketler onlarda ama biz hala böyle yılgın Türkler olarak hayata devam ediyoruz. Bunun sebebi ne? Bunu konuşuyoruz da. Tamam, bu kitapta da konuşulmuş bütün bunlar. Ama bu nedir? Yani bu nasıl bir virüstür?
Ya şimdi şey var ama bir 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 e, evet tarihi bir yorgunluk da var işin aslı.
Bu nasıl bir mikroptur yani?
Hani bizdeki yorgunluk biraz da arslan yorgunluğu.
Hı hı.
Bir arslan yorgunluğu vardır ya artık, yani gölgede e, ara sıra sinek kovan, hani böyle tarihi bir yorgunluk da yaşıyor. Hani yüzyıllarca e, dediğin gibi çok büyük işler yaptığı için bir şey dönemi artık, yani bir, bir yılgınlık dönemi var.
Hı hı.
E, o heyecanını da artık kaybetmiş.
Ama sen şunun altına altını çiziyorsun ve şuna işaret ediyorsun. Diyorsun ki aslında biz şu an itibarıyla işimizde, yaptığımız, ürettiğimiz ne varsa bu konularda çılgın değiliz. Tam tersi biz yılgınız diyor. Bir defa biz yılgınlığımızı kabul etmemiz lazım. Çılgın olabilmemiz için bir defa değişmemiz gerekiyor. Neyi değiştirmemiz gerekiyor? Zihniyetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bir defa her şeye yetemediğimizi, belli alanlarda uzmanlarımızın, yetişkinlerimizin olmamasını kabullenmemiz gerekiyor. Biz bunları kabullenirsek gerçekten çılgın Türkler olabiliriz ama şu andaki resmimiz aynen şu diyorsun. Doğru mudur?
Doğru, yani bir aşırı bir özgüven de var bizim milletimizde. Hani yoldan geçen bir adama ya başbakan aranıyor de, camdan var başbakan aranıyor. Hemen ilk duyan gelir. Abi hazır mısın buna? Tabii canım. Senden olur mu? Ya benden olmazsa kimseden olmaz. Yani o şey var tabii. Hani o e, kandan gelen, coşkudan gelen, biraz daha hani o cahil tarafıyla hareket eden bir millet olduğumuz doğru yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yılgın Türklere de geçtik. İçinizdeki öküze oha deyin, zaten kişisel gelişimcileri özellikle hedef alan bir kitap. Şimdi bir de burada öğle namazına nasıl kalkılır demiş.
Bu bizim son kitabımız.
Bu bir çok satan kitap vardı.
Ee,
Çok satan kitaplardan bir tanesi vardı şeydi.
sabah namazına nasıl kalkılır?
Sabah namazına nasıl kalkılır?
Evet.
Herhalde milyonun üzerinde baskı yapmıştı duyduğum kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Şimdi ona alternatif olarak mı veyahut yine ona nazire olsun diye çıkarılmış bir kitap mı bu?
Doğru. Ee, ama şöyle.
Neden öğle namazına? Çünkü öğle namazına kalkmaya gerek yok benim bildiğim.
Şimdi benim burada demek istediğim yine modernizmin batının tuzakları ile ilgili bir kitap yazdım.
Hı hı.
Yani bu da hayır, benden çok hayırlı kitap çıkmaz ama bu da hayırlı bir kitap. Ee, şu an şu anki kuşaklar sabaha kadar internetin başında duruyor, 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 uyukluyor, uyukluyor böyle. Son anda yarısı bir sabah namazını kılıp uyuyorlar ama öğleni kaçırıyorlar.
Hı hı.
Bir de dediğim gibi hani e, modern dünya tuzaklarını çok kötü kurdu. Hani bahsettiğim ampulden dolayı sabaha kadar bir eğlence kültürü var, ölüm duygusu yok, o yok, bu yok falan yok filan yok. E, kutuplar da değişti. Mesela bu çağın kutupları değişti. Her çağın hani kutbu vardır ya, bir mübareği vardır, kutbu vardır. Mesela e, Kur'an, sünnet, Google. <laughs> Şu an geldiğimiz nokta. Çağın kutbudur. E, o dediğin gibi hani o esnafın yaptığı yemin şu an geçmiyor. Hani biriyle tartışıyorsun, diyorsun ki ya Kur'an'da var, ikna olmuyor. Diyorsun ki ya sünnette böyle, ikna olmuyor. Google'dan gösterince tamam hocam diyor. Ha, Google'dan gösterdin mi olay bitiyor. Şimdi çağ değişmiş durumda. Geceler gündüz olmuş. Hız var. Hız şeytani bir şeydir aslında. Hız anında insan düşünemez, anafora düşer ve hatalar yapmaya başlar. Ve bizi panik halinde koşturuyorlar. Bir anaforun içinde bir hızla. Yani biz uçkur medeniyeti değiliz artık. Fermuar medeniyetiyiz. Bir hız hız çağındayız. Hani e, burada e, kimse merak etmesin, argo bir şey kullanmayacağım. Yani e, fermuar batının bir nesnesidir. E, iki cırt sesi arasında en pis günahlar işlenebilir. Ve üç beş saniyede olur bu. Hızla yaparsın. Şeytan o ana gelir, tak gider. Ve bütün hataları yapabilirsin. Uçkur medeniyeti dediğimiz şey şudur. Uçkur'da kırk tane düğüm vardır. Sen kafana kötü bir şey geldiğinde, şeytan sana sızdığında kırk düğümü açana kadar tekrar niyeti düzeltmiş olabilirsin. Onun için bu hızdan kurtulmak lazım. Sabaha kalkmak lazım. E, namazları takip etmek lazım. Hani namazdan kastım şu. Sabah, öğlen, akşam e, bunları kılarsın, o ayrı da ama o istikamet olmazsa, yani sen e, seccadenin yanındasın, ayakkabıları buraya park ettin, namazını kıldın, hemen namaz bitti, hızla gittin, ayakkabılarını atladın, gittin borsa, morsa, çek, senet, sepet, döndün tekrar zil çaldı, ezan, hemen iki dakika kendini toparladın, dört puan aldın, tekrar ayakkabıları atladın, gittin, bütün pislikleri yaptın. Bu değil. Hani o ölüm duygusunu yitirmeden, e, Kabe odaklı kulları olmadan bu modern dünya bizim yakamızı bırakmayacak ve her türlü pisliğe gömecek bizi.
Ama diğer tarafta da şu var mesela. Sen şimdi az önce dedin ki bütün konferanslara gidiyorum ama ücret karşılığı gitmiyorum. İşte üniversitelere giriyor, gidiyorum. Veyahut herhangi bir dernek, kurum çağırırsa orada sohbete gidiyorum. Fakat kesinlikle ücret talep etmiyorum. Çorbamı içiyorum, dönüyorum, otelde kalmıyorum. Şimdi yalnız yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Gerçekten yaşamak zorlaştı. Yani bundan yirmi sene, on sene evveline kıyasla daha zor bir hale geldi. Ve ayakta durabilmek için bir şeyler kazanmak lazım. Doğru düzgün bir semtte, doğru düzgün bir yerde oturabilmek için ya ciddi paralar yatırıp bir daire almak lazım veyahut ciddi paralar her ay e, yatırarak iyi bir yerde oturmak için kira ödemek lazım vesaire. Bunlar için hayatta durmak gere- ayakta durmak gerekiyor. Hayatta kalabilmek için ayakta durmak gerekiyor. Bir de çoluk çocuk okutma sıkıntısı başladı. Yani özel okullar, kolejler vesaire. Sadece çocuğun masrafı belki on bin on beş bin lirayı geçiyor yıllık. Sadece çocuğun masrafı. Bu adamın iki üç çocuğu varsa nasıl bir sorumluluk altında artık siz düşünün.